Selamun aleyküm bacılarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Dakika 2 gol 2. Kastamonu'da ikinci olay. Ya bizim köyde neler oluyor ben anlamadım ya. Allah Allah. Dün ayrı olay. Daha doğrusu cuma günü. Bugün ayrı. Bu da herhalde şeyde Çatalzeytin'de. Video çekiyordum pek anlayamadım ama büyük ihtimal Çatalzeytin'de burası da. Bir tane hani şey var ya. Sen yine mi oraya çıktın lan diyordu ya hani. Aynı onun gibi. Siz yine mi oraya çıktınız? Eyvah eyvah. <laughs> Terbiyesiz.
Bunlar benim var ya.
He.
Başımın belası.
<laughs> Değil mi? Ben de soğan sumakladım. Şimdi görümceme gidiyorum. Burada ince işlerimiz var. Şenol.
Karnınızı iyice doyurun.
<laughs>
Bedava yemek var. Bedava ince iş değil o.
Değil mi? <laughs> Doğru, bedava yemek ne var? Bak adam nerelerde geziyor senin için. Pise bak. He?
Hakiki kayınço benim.
Değil mi? Hakikisi aynen. Bak bu ne yapar ki orada? Ne yapıyorsun oğlum? Orada bir şey yakalamış gene o. Oğlum ne arıyorsun orada? He? Ne arıyorsun? Şenol'un TTK çizmeleri. <laughs> Neyse içeri gireyim. İçeride işlerimiz var. Şimdi ben tam makarna suyunu koydum. Şenol aradı beni. Yenge dedi, yemek yaptı mı sen Apo'ya dedi. Ben de dedim makarna suyu koydum. O da dedi ki balık alsam yer miyiz dedi. Şöyle 3 tane balık almış. Bu bak karıncalı televizyonlar gibi bak görüyor musun? Şu ledden herhalde onunla mı alakalı ne?
Sonradan öyle görünmüyor.
Ha, bilmiyorum belki videoda görünmüyordur ama. Neyse 3 tane balık almış. Balık kızartacağız şimdi burada. Şenur da şeyleri marulu yıkıyor. Ben de soğan sumakladım ya. Ben de salata yapacaktım dedi ama olsun dedim. O da yenir, o da yenir. Çay da koymuş. Önce ben şimdi yukarıdakilere bakayım. Şenur marulu yıkana kadar sonra balığı kızartacağız. Dur önce bir yukarı çıkayım. Şenol 3 tane balık yedireceksin. Ondan bize ne kadar düşecek bilmiyorum. Adamı rehin aldın ya. İnan ki adamı rehin aldın. Baksana şunlara. Ama güzel olacak burası bak. Gerçekten güzel olacak. Sen ne yapıyorsun? He? Sen ne yapıyorsun kuzum?
Tam uca gelmedi.
Çınar Bey'imiz. Oraya halıyı da koymuş Şenur. Sanki iş bitti gibi. Ah Şenur'a. Çiçeklerini de buraya koymuş susuz. <laughs> Olsun birazdan sulayıvereceğim ben onu ona. Ah Şenol'a. Ah Şenol'a. Rehin aldın eşimi rehin. Ay anam güneş geldi. Güneş geldi. Denk gelir inşallah Abdullah. Ama dikkat et oradan aşağı.
Gelmezse gelmez de onu düşün gerçekten.
<laughs> Dikkat et aşağı falan uçma aman aman.
Param verecek.
Hani buraya üste çıktım merdiven nerede? Ben nereye ineceğim yukarıda?
He Şenol nereye inecek o aşağı?
Hasan söyleyeyim mi? Hiç benim uğramıyorum. Çetten burayı.
Ne yapacak?
Bizim çetten. Buradan aşağı.
Sen şey betonu yapacak mısın?
Bugün
İyi olacak iyi. Bir tane ha çiçek de almıştır, onu göstereceğim bir dakika.
Bunu betonu yapmazsan yukarı nereden çıkacaksın?
İyi hadi kolay gelsin size. Balığı kızartalım. Şey dur. Bir tane çiçek almış da duvardan aşağıya onu göstereceğim sana. Dur bak bak ah Şenol. Bunu Şenur da almamış. Benim elti var ya bak. Asörtik bir tane şey almış kendine. Şöyle bak sopalar var. Böyle çiçek dolamışlar. Bak bunu oradan aşağı sarkıtacakmış. Artık nereden sarkıtacağını pek anlayamadım da. He he diyemedim. Dur birazdan soracağım onu da ona. Bak güzel değil mi? Güzel güzel. Vallahi bunun üstündeler işte bak. Şimdi Abdullah bunun üstünde. Şu balığı kızartalım da bir.
Biraz atarım.
Şimdi <laughs> görümcem mısır ununu nasıl pratik unluyor onu gösterecek ama mısır unuyla yapacağız.
Az mı bu?
Şöyle.
İyi.
Ben az daha koy bence.
Tamam. İçine biraz un.
Hı, yeter. Bir de beyaz un mu?
Yok be ama tuz.
Ha tuz.
Un nereden?
Ha un deyince Allah Allah.
Ha.
Şu ekmekleri de şuradan alayım dur. Şuraya koyalım.
İki kaşık.
Bunu ama şey koymadım. Yağ koymadım.
Tamam.
Onu biraz yağ koy.
Bak şimdi 2 kaşık da tuz koydum.
Şey geldi, zironlar da geldi ayrıca. Onu da birazdan göstereceğim. Dur bakayım.
Dur ben şimdi dur şey yaparken.
Heyecanlanma.
Öyle.
<laughs>
Ben sanki alışkın mıyım?
Alışırsın yavrum, alışırsın.
<laughs>
Kameralara çıka çıka sen de blogger olursun. Dur.
Suratsızlığım.
Hmm.
Dur. Bunun hepsini alır o.
Ama bence yeter Şenur.
Alır alır.
Kız hamur olur kız.
Olmuyor olmuyor.
İyi.
Süzdüm ya.
Ha iyi hadi bakayım.
Bak şimdi. İyi tamamdır. O kadarını da alırım.
Yani şunları da birkaç öteki seferde yapalım. Kız çok karıncalanıyor bu ya, anlamadım ki.
Sonra böyle yapıyorsun.
Aşağı yukarı aşağı yukarı.
Sonra böyle karıştırıyorsun. Tabii ortaya ne çıkacak?
Yo vallahi iyi ha.
Bak her yeri bir oldu şimdi.
Değil mi?
Sonra ben onu şeye koymuyorum. Şuna ıslanmasın diye.
Onun için alıp alıp sirkeleyip atıyor mu?
Evet. Bak şimdi görseli çek. Gördün mü?
Ha, vallahi iyi oluyormuş kız.
Hepsi eşit oldu. Evet.
İyi iyi ben kızartayım onu. Sen diye salata yapsaydın da diye ben diye balığı kızarsaydım diye. Hiç hoşlanmıyorum şey salata yapmaktan. İnan ki öyle böyle değil. Bir şeyden mutfak dolabı temizlemekten. O da zaten bugün sularda gitti. Şöyle gitti. Aslında Abdullah yaptım dediydi suları. O genelde arızalara o bakıyor ya burada. Yaptım dediydi. 4.30'da gitti sular. Akşam 7'de gelecekmiş herhalde. Akşam da zaten bir şey kalmadı fazla da. O yüzden sürekli erteleniyor yani. Mutfak dolabını temizlemesi. Ama gerçekten isteyerek ertelemiyorum yani olmaya. Elti ne arıyorsun?
Şey, anahtar.
Ne? Aa, ne anahtarı?
Bana.
Ha, bende yok anahtar. Bende üst katın anahtarı var.
Yok, burada duydum aslında değil mi?
Neyse o yüzden salata işini görümcem yapacak. Abisi çağırdı yukarı. Benimki. Biraz şey yapsın da balığı da ben kızartacağım. Balık kızartmasının av geliyor bana şey salata yapması. İnan ki. Baksana kız harbiden bak her tarafı eşit. Unlandı vallahi. Ben de geçen gün tabakta uğraştım. Aslında biliyordum. Geçen seneden gördüydüm ben bunu birkaç yerde de. Yani bu kadar böyle hani iyi olacağını tahmin etmediydim. İyi oldu iyi vallahi. Bakayım kızmış mı şu? En büyük tarafına koyduk ama.
Ha, kızmış ve ötekilerini atana kadar bu da şey olur zaten, hallolur. Heh.
İndi abi.
Şenol çatıda.
Sandalye getir.
Abdullah'a dedi kurtarayım dedi. Kayınçomu kurtarıp da geleyim dedi. <laughs> İşte Abdullah da geldi buraya.
Of yarabbim.
Abdullah sen nereden indin?
Ne?
Çatıdan mı? O çocuk seni almaya gitti ya yukarı.
Anlamadım. Sandalye o bizimkini daha.
Neyse çayı da beraber şey yapacağız da çay bardaklarını hazırlayalım.
Tamam he.
Ay Allah'ım ya.
Aa.
3 tane şey koyayım. Çatal falan ha, onları da aldık. Tamam hadi gidiyoruz yukarı.
Çatının kapısı açık kalmış ya.
Ne?
Çatının kapısı açıkmış.
Nasıl?
Komple.
Yok, örtük ama kilitli değilmiş.
Ya onu zaten babam bize kitleme dedi ya.
Niye?
Geçen tarhana alırken kitleme dediydi.
O Allah seni o.
O zamandan beri açık. <laughs> Çınar. Ya paşam sen ne yiyeceksin? Tavuk, o tavuk değil o balık.
Balık.
Balık. Köfte mi kızarttın diye az önce.
Vallahi böyle bir balıkla falan sundurma yapan varsa evin her yerine sundurma yaptıracağım ben.
<laughs> Değil mi? Vallahi bak.
Şenur.
Karşıya takılacağım.
Şenur. Gel şu hesabı yapalım artık.
<laughs> Bak çoraplarım delindi yukarıda dedi. Abisine gene çorap veriyor. Geçen de vermişti ya.
Bu renk seçme şansımız yok mu?
Yok.
Masa böyle.
Nasıl yok?
Elti senin bu şey yap diye ters köşe yatıyordu ya.
Niye?
Nevzat.
Sen bunu almaya gidiyordun. İyiymiş o çatıdan ya.
Attı bir şey.
<laughs> Vallahi atlamış. Neyse. Vallahi manzaramız da böyle.
Ne duşu, balık eriyor ya.
Bak. Güzel güzel bak.
Şenol sen ama yukarı tek çıkma.
Çay da içiyor.
Mis mis. Aynen sakın Şenol.
Ha, olur da ne yapalım?
Az bir rüzgarda gider inan ki. Şimdi o az önce gösterdiğim çiçekleri Şenol şöyle buraya doğru döşedi. Keyfine bak. Bir de bakayım iyi mi diye. İyi olmuş mu? He?
Sen de biraz ye.
Ne bak?
<laughs> Neyse onu şimdi söyleme Abdullah, onu sonra. Bunu ne tarafa koyacağım? Ha, bunu da bu tarafa doğru. Aynen güzel olacak.
Buraya şimdi buradan buraya. Buraya mı gidiyorsun?
Oraya daha güzel olur bence.
Tekten.
O zaten valla bunu da buraya doğru koyacaklar bakalım.
Bence şuraya da yukarıdan aşağı daha güzel.
Sana sorardı. Hayır, şuraya.
Artık nasıl olacak baba?
Ama ben zorlamam.
Bu var ya, bu insan sinir ediyor bu. Sana sorardı, sana sorardı.
Bak halama dedim oralarına.
Sen üniversite nasıl geçti onu söyle bakayım.
Çok iyi geçti.
Bacım sorar şimdi. He?
Bak bence bak bir oraya tutayım şimdi.
Çok güzel geçti. Burası sen.
Güzel geçmiş üniversitesi.
Tutamıyor.
Bak şimdi Şenur.
Şimdi nasıl kavga edilir?
Çoraplarımı verin çoraplarımı. Arada gitmesin çoraplar içeri.
Nasıl kavga edilir adlı çalışmayı yapacağız.
Bak bakayım oraya doğru koy bakayım oluyor mu?
Aha kafama girdi.
Var ağza girmedi.
<laughs>
Biberlerimiz.
Onlar oraya yapa dursun, ben şuraya göstereyim size.
Bu ne ya? Allah buraya olmaz, şuraya yapalım be.
Bak.
Oluyor bak yavrum bak.
Ya tut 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 tut.
Bulutlar ne güzel olmuş değil mi?
Ya şimdi olmaz olmaz öyle şey olmaz.
Şuradan doğru gidiyoruz bak şeye. O havuza gidiyoruz ya, buradan doğru gidiyoruz.
Aslında o zaman bir tane daha alsam burası böyle kalın duracak değil mi abi?
Birinci duraktan gelirken de şuradan doğru geliyoruz.
Bak çekme. Bak böyle iyi.
Böyle tam iyi işte.
Evet bence de. Şenol sen bunu biraz fazla açtın gibi sanki.
Yani
Bak biraz fazla açtım bana kalırsa. Bak bunu biraz daha şöyle yukarı şey yaparsam bu da kurtulacak birbirinden. Bana öyle geliyor.
Zaten yavrum bak bunlara iş yapılmaz, ne yapılmaz her şeye
Ne?
Şenol, bak bunu buradan başlayacağım.
tam sen vida dedim 70 tane vida dedim 60 tane vida aldım.
Oğlum oradan niye başlıyor? Ne gerek var?
Bir tane daha yapacak ya.
Ben
Alacak ya.
Bence
vidayı niye çok fazla aldım?
Gel sen gel.
aynen bak bu böyle daha iyi.
Vidayı.
Ya burası görsel olsun
Gel yine
Çok
diye.
Ben hiçbir şey anlamışım ki.
gerdirmişsin sen bunu. Çok gerdirmişsin Şenol.
şey yapıyor ya, internet var
İki parça vida çıktı
Aynen
ya.
nasıl 70 tane?
burası da birbirine değmeyecekti o zaman.
Level falan
Değil mi Abdullah?
He?
Bak burası da birbirine değmeyecekti o zaman.
falan.
Ben o işlere bakmıyorum yavrum.
Yok yok vallahi öyle daha güzel olurdu.
Benimki biraz kaba olacak benim.
Aa, böyle de böyle, böyle burası.
Aynen.
Hiç güzel olmadı öyle.
O çok çok geniş yaptın.
Üstüne bir sıra daha giderseniz olur.
Yo ama tam oldu sanki. Burası niye öyle olmadı?
Tamam tamam.
Ha buraya iki tane koydu.
Burası oradan uzun.
Ha evet şu köşe var aynen. O köşe var doğru.
Binayı yapan müteahhit çapraz yapmış.
Aynen. Vallahi bu tam oldu Şenur hakikaten. Şuradan tam böyle denk getirdim mi güzel olur.
Şöyle işte gelecek.
Hı.
Şöyle geleceksin şöyle böyle.
Aynen vallahi güzel oluyor. İyi iyi vallahi.
Oyuncaklarına beyaz aldım değil mi?
Kız aşağı gideyim.
Yok.
<laughs> Fırça yedireceğim akşam akşam şu
Senin o kadar yok aşağı.
Ama bunu ters ya, ters.
şuraya koy.
Böyle. Bunun ters yüzü var mı ki?
Sen abi oyuncakları beyaz mı aldın?
Yok bence yok.
Tam beyaz mı aldın sen ya?
Yok yok.
Valla.
Heh.
Siyah kısa kısa kısa.
Vay bak burası dalın.
Uzun al.
Dallar öbür taraftan da çıkıyor Şenur.
Neden size çıksın?
%50 yerde tutuyor belki.
Bizi bir bana çıksın.
50 yer.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Ha böyle.
Evet evet Şenol.
Yaptı. Kimin kardeşi be?
Tabii ki.
<laughs> Bu arada masayı da göstereyim mi?
Ama aslında böyle ortada da olmaz mı?
Batırdık masayı.
He?
Ortada Allah'ım şu aşağıdan camdan bakacak gibi aynı.
Şimdi 2 dakika seni ördüm.
Olmaz.
2 dakika.
Şöyle yap, şöyle bak.
Olmaz.
Buradan buraya şöyle yap.
Çapraz. Yok o onu taktı, o oraya takacak onu.
2 dakika seni ördüm.
Normalde ben bunu böyle istedim. Dur. Aa.
Çok hiç, hiç olmadı.
Onu, pardon da onu oraya nereye tutturacaksın?
Bak.
Nereye tutturacaksın?
Vidayla kardeş.
Oğlum orası kapanacak, kapanacak orası.
<laughs>
Ah Şenol sen de var bir tane daha alması var ya şuraya.
Orası kapanacak.
Sen de almışken niye fırdolayı derler ya bizim köyde.
Bak.
Niye fırdolayı almadın?
Kız topladım geldim kız. Bir tane bıraktım vallahi.
Ha işte onu da bırakmayacaktın.
Ay çok güzel oldu değil mi yenge bak.
Bence evet evet orası tam yeri.
Vallahi böyle çok güzel oldu.
Hayır orası yeri bence aynen.
Evet.
Orası güzel oldu.
Ama gereksiz. Ona ne gerek var yani?
Bir dekor zaten bu.
Yani.
Evet. Annem burada parmaklıklarda bakar.
<laughs> Bacılarım. Yani şöyle 3 ay. Tabii 3 ay olmuştur belki. 3 ay sonunda bugün ev nihayet bana kaldı. Evde şu an hiç kimse yok. Tabii Allah'ım sağlıklarını versin. Rabbim yine dönüp dolaşıp gelmeyi nasip etsin onlara da. Nevzat'ım 7:20 geçe çıktı evden. Abdullah 8'de çıktı. Rüzgar'ımı da 8'i çeyrek geçe servise verdim şu evin ilerisinden. Uzun zaman sonra ev nihayet boş ama işleriyle beraber boş. Yine iş yapacağım yani.
Semaver çayıma, bardağıma çayımı da koydum. Çayımı ısıttım. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Yeni bir tane takipçim geldi. Böyle işte çok beğenmiş kanalım falan. Allah bin defa razı olsun. Çok da güzel böyle temennilerde bulunmuş. Şey demiş bana. Hiç kırmadan öyle güzel yumuşak naif söylemiş ki. Diyor ki hani bacım değil de bacılarım derseniz daha güzel olur. Hani çünkü sizi bir kişi izlemiyor. Hani biz hepimiz izlediğimiz için o şekilde daha yakışık olur gibi bir yorum yazmış böyle. Ben de bunu niye yaptım biliyor musun bacım, bacılarım söyleyeyim mi? Bak ya ağzım alışmış ya. Şimdi ben ilk başta videoyu böyle hazırlarken kız bacım falan diyordum hani. Sürekli böyle hani tekil kişi olarak konuşuyordum. Bunu da mesela izleyen takipçi nasıl algılıyordu? Hani sadece onunla böyle yüz yüze konuşuyormuşum gibi, şahsa özel konuşuyormuşum gibi algılıyordu. Çoğu takipçimin de, çoğu bacımın da hoşuna gidiyordu. Ben de öyle oradan hani devam edeyim dedim ama aslında isterseniz doğru. Hani şimdi mesela beni bir tane hani bir kişi izlemiyor, birkaç kişi izliyor. Daha doğrusu bayağı hani son zamanlarda böyle biraz hareketlendi kanalım. Allah'ıma şükürler olsun. Hani o yüzden ben de bacılarım demeye çalışacağım bundan sonra ama dilim ne kadar artık döner bilmiyorum. Genelde hep bacım bacım diyordum ya. Valla eğer öyle dersem de kusura bakmayın. Eğer kırdıysam da kusura bakmayın. Hani böyle birkaç tane takipçimden öyle yorumu alınca hani böyle yüz yüze konuşuyormuşuz gibi, sanki evime misafirliğe gelmişsin gibi bir hani sıcaklık hissediyorum falan deyince ben öyle konuştum ama bundan sonra bacılarım diyeceğim. Bundan sonra böyle gidecek inşallah. Çayımı ısıttım. Abdullah giderken biraz fazla demledim çayı. Nevzat'ım zaten çay falan içmiyor. O öyle gidiyor. Harçlık veriyorum ona. Orada işte bir şeyler yiyor. Yani <clears throat> şöyle diyeyim sana, lise belki ortaokulda bile başlamıştır yani kahvaltı yapmamaya. Yaş ilerledikçe herhalde insanın kahvaltı yapısı gelmiyor. Ondan sonra o kahvaltı yapmadan gitti. Abdullah'a bir çay yaptım. Onu da oh şöyle ısıttım. Mis gibi de koktu. Gerçi ben kahveciyim ama işte bugün çay içesim geldi. Bardağımdan dolayı herhalde. Rüzgarıma da Coco Pops almıştım da onu yaptım. Şimdi bugün sabahtan eğer örgü işlerimi halledebilirsem, videolarımı çekebilirsem, yani akşamı falan öğleden sonra bırakmazsam buzdolabına, ondan sonra mutfak dolabının temizliğine girmeyi düşünüyorum. Artık böyle hani korka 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 korkunun ecele faydası yok bacım. O dolabı yine ben temizleyeceğim. Bugün sular var. Allah'ıma şükürler olsun. Hani su kesiği falan yok. Büyük ihtimal orayı yapacağım. Çünkü yemeğim var. Dünden evi şöyle bir silip süpürmüştüm. Çok fazla bir işim yok yani evde. Şöyle işte yine her zamanki rutin işler var işte yatağı topla, işte makineye bulaşıklar at falan. Onlar var yani, rutin işlerim var. Makinede çamaşır attım. Daha bir tane daha atılacak şeyler var. Onları ben arada hemen kaptırırım. Bugün artık diyorum mutfağımı yerleştireyim. Şöyle bir mutfağım da nefes alsın, ben de nefes alayım. Bakalım, fikrim aklım o ama yani ilerleyen zaman ne gösterir bilinmez. Şöyle dur.
Ya niye bu kadar çok benim bu sabah çay içesim geldi? Oh mis gibi valla. Neyse bacılarım. Bacılarım dedim bak artık bundan sonra böyle olacak inşallah. Valla böyle hoşuma gidiyor. Yani böyle tavsiye vermeniz, eleştirmeniz hoşuma gidiyor. Valla beklerim yani yine böyle tavsiyelerinizi. Hani şöyle yapma Yıldız, böyle yap dediğinizi. Onları beklerim yani bacılarım. Sonuçta insan kaç yaşına gelirse gelsin çoğu şey bilmeyebilir yani. Her bir yaş, nasıl diyeyim sana, öğrenme yaşı. Yani 60 yaşta öğrenme yaşı, 70 yaşta öğrenme yaşı. O yüzden bilmediğim şeyler olursa, hatalarım olursa onları bana ama kırmadan. Hatta bak yorumlara bakarsanız bir önceki videomda orada görürsünüz o takipçimin, o bacımın yorumunu. Öyle hani kırmadan yorum yazarsanız ben de valla çok memnun olurum. Çünkü üzülüyorum kırıcı yorum gelince. Çünkü gerçekten her şeyime dikkat etmeye çalışıyorum. Böyle konuştuğuma, söylediğime. Hani bazen böyle 3-4 defa videoyu tekrarladığım oluyor. Hani bana mesela abes gelmeyip ama size abes geleceğini düşünebildiğim böyle şeyler oluyor. O yüzden çok dikkat etmeye çalışıyorum. Ne olur siz de yorum yaparken kırıcı yorum yapmayın, olur mu? Yani eleştiri eleştiri de yani eleştirinin de hakkı verilsin. Hani sonuçta hakaret ayrı, eleştiri ayrı. Can bacılarım, ben bugün inşallah dediğim gibi mutfak dolabını temizleyebilirim. Size güzel bir tane video hazırlayabilirim. Ama dediğim gibi sabahtan örgü videolarını halletmem lazım. Onları da böyle ilmek ilmek işledim. Onlara da çok uğraşıyorum. İnşallah yarın bir gün hepsinin kaymağını şöyle Rabbim nasip eder. İnşallah çocuklarıma böyle daha iyi bir gelecek sağlamayı diyeyim. Allah razı olsun, bak yanlış anlama. Eşim her ihtiyacımızı karşılıyor. Allah ondan bin defa razı olsun. Yani elinden gelenin fazlasını yapıyor diyebilirim. Allah'ım hani hep der, annem hep babamı işe gönderirken şey derdi. Burnun kanamadan gel derdi. İnşallah Rabbim hiç kimsenin eşinin burnunu kanatmasın. Hepsini sağ salim evine döndürsün. Dediğim gibi inşallah böyle daha iyi onlara bir gelecek sağlayabilirim. Hep o yüzden uğraşıyorum gerçekten yani. Hani ben sonuçta 43 yaşındayım. Ben bu yaştan sonra ne tatillere mi gideceğim, ne yapacağım yani. Çocuklar için uğraşıyoruz. İnşallah da olur diyorum. Bakalım bacım. Hadi görüşürüz. Kendine dikkat et. Hakkını helal et. Yarın yine inşallah böyle bu saatlerde görüşmek üzere diyeyim. Benden bugünlük de bu kadar. Yarın böyle bu saatlerde inşallah temizlik videosuyla karşına gelir. Bir aksilik olmaz. Hadi görüşürüz. Bay bay.